Evet, herkese selam. Bugün Sonic Racing Crossworld'u inceleyeceğiz. Bu video birazcık geç geldi, farkındayım. Çünkü o sırada mikrofonumda bir sorun çıkmıştı ama şu an düzeldi. O sırada video aklımdan çıkmıştı ama şu an çekiyorum. Oyunu 10 saat gibi bir sürede oynadım ve bence konuşmaya hakkım olduğunu düşünüyorum. Öncelikle oyun güzel yani, şöyle diyeyim. Hayatımda oynadığım en iyi yarış oyunu olabilir. Şimdi şöyle, burada daha önce de bayağı bir yarış oyunu oynadım. Need for Speed Most Wanted, Forza Horizon 5, Blur. Bunun gibi arcade yapıdaki yarış oyunlarını en az 10 saatimi geçirmişimdir. Ama aralarından en çok eğlendiğim galiba Sonic Racing Crossworld. Şimdi bunun nedenlerine girelim. Öncelikle oyun çok hızlı arkadaşlar. Ve bu hız elementini çok iyi kullanıyor. Mesela diyelim bir anda birincisiniz ama sırf bir yere çarptın diye hafiften hop geriye düşebiliyorsunuz veya biri size arkadan roket mi fırlattı? Hop geriye düşebiliyorsunuz, yani öyle anında yenilebilirsiniz, anında birinci olabilirsiniz. Orası karışık yani. Ama yine de ben bu olaydan bayağı bir zevk attım. Hatta şimdi şöyle, ben yarışta o kadar çok eğlendim ki. Normalde ne olur? Ben veya başka birileri yarışta kaybettiğimiz sinirleriniz, üzülürüz falan. Böyle memnun olmayız. He işte o olay Sonic Racing Crossworld'de bana olmadı. Oyun artık nasıl eğlenceliyse o yarışta. Yani kaybettiğimi görünce aman boş ver. Sonuçta eğlendim diyorum yani. Oyun o kadar eğlenceliydi. O kadar çok sevdim ben oyunu. Drift mekaniğini de iyi yedirmiştir. Mesela Extreme Gear'larda daha ortalama, yani anında drift atabilirken arabalarda birazcık daha yana doğru gidiyor. Yani her araba için farklı farklı noktalar var drift için. Yoksa duvara çarpıp driftin etkisini yapamıyorsunuz yani. Ben oyunda sadece Extreme Gear ve Speed arabalarını kullandım. Çünkü ben hızı severim yani. Hızlı oynayışı daha çok severim o yüzden. Ki burada ikisinden de bayağı bir keyif aldım. Bir de sadece araçların değil, karakterlerin hızları da oyuna entegre olabiliyor. Mesela şimdi şöyle, eğer en hızlı aracı seçmek istiyorsanız öncelikle normal Sonic'in aracını Shadow rengine boyayın, uyumlu olsun diye. Bildiğin Sonic'in aracını öyle bırakın. Üstüne de Shadow'u oturtun. Zaten Shadow hem Sonic aynı hızda hem de daha iyi.
özelliklere sahip. Ondan en hızlı için Shadow daha uygun veya Extreme Gear'ı da kullanabilirsiniz yani o da bayağı bir hızlı. Drift konusunda bayağı iyi. Bir de oyunda gadget'lar var. Bu gadget'lar ne işe yarıyor? Diyelim ki siz bir drift'i 5 saniyede atıyorsunuz, yani ilk drift'i. Onu artık 1 saniyede atacaksınız veya ikinci drift'i 1 saniyede atacaksınız. Eğer çok hızlı gitmek isteyenler için benim bu idim şu. Sonic'in arabası da Shadow'u bindirin. Sonra da gadget'lara birinci hız gadget'ını, sonra ikinci hız gadget'ını koyun. Sonra bir tane havada hareketlerimizi arttıran gadget var, onu koyun. Sonra da o havada hareket yaptığımız özellikleri daha çok hızlandıran bir tane daha gadget var, onu takın. Bu dördünü taktınız mı oyundaki en hızlı araba sizindir. Ki burada bu bana bayağı bir işe yaradı yani. Araç tabii ki de size kalmış. Ben Extreme Gear'da arabayı çok beğendim bu arada. Yani bir de stickerlarda özelleştirme var yani ben özelleştirme yerini de bayağı bir sevdim. Pistlere gelecek olursak. Burada size bozuk denecek kadar iki tane pist önerebilirim. Mystic Jungle ve Apotos. Şimdi şöyle, Mystic Jungle aşırı bozuk bir pist. Neden? Sürekli düşebilirsiniz. Sulak alanlarda bug'lar oluyor. Yani Sega'nın oyun çıkmadan önce orayı bir şey yapması lazım, bir elden geçirmesi lazım. Çünkü orada sürekli düştüm. Birinciyken sonuncu oldum sürekli. Orada bayağı bir fazla düşecek yer var. Bir de pist çok kısa. Hayır yani en kısa pist olabilir galiba. Apotos'ta ya sokakları çok dar ya da aniden bir yere gidip orada takılabiliyorsunuz yani. Bu iki pistin tasarımlarında acil değişiklik yapılması gerekiyor. Onun dışındaki pistler gayet iyi yani. Havada da hareketler çok iyi. Ben oyunu bilgisayardan oynadım. Çünkü bilgisayarım var. İnşallah satıp kendime PlayStation 5 ve Vita alacağım. Neyse. Onun dışında yani oyunu çok beğendim. He, bir de şu şans kutularından değinecek olursak ki ben onları da beğendim. Bir anda sizi de bir kamyona dönüştüren de var, hızınızı arttıran da var, aniden oyuncular üzerinden ışınlanarak öne geçme de var. Bildiğin hani şu Sonic Colors'ta turuncu Wisp'ler var ya, hani onlar bir tane şey oluyor. Neydi? Ya bir tane kazan dönen bir şey oluyordu. Ondan da var, hızlıca geçiyorsunuz. Veya rakiplere slime atma var, ağırlık atma var, bomba atma var. Yani bayağı bir çeşitli bu oyun. Oyuna puanım 10 üzerinden 8. Ki bir de buradan Sega'ya sesleniyorum. Bu oyuna lütfen açık dünya ekleyin yani. Çıkışından sonra da olsa güncellemelerle buna bir tane açık dünya ekleyin. Oyun çok güzel. Mekaniklerini açık dünyada da sürmek istiyorum. Zaten Sega bu açık dünya işini Shadow Generations ve Sonic Frontiers'da olan güncellemelerde yapmıştı. Bence Sonic Racing Cross World'de de olur. Zaten Mario Kart World o işte batırdı. Bari Sega bunu işi bayağı bir yapsın da bu oyun çok satsın yani. Çünkü ben bu oyundan bayağı bir keyif aldım. Neyse, sonraki videoya kadar görüşürüz.